Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi bir paraları bulmak lazım.
Paraları.
Burada mı? Tamam mı?
Bitti mi Duru?
Hayır, daha çok var.
Tamam. Dur ya.
Durun lan. Durun lan. Durun ben sizin yapacağım.
Verir ya o kadar.
Ay ay.
Var ama bir şey var.
Hiç mi dedim? Şöyle. Şöyle yeriz.
Bitti mi Duru?
Bilmiyorum. Normal.
Hem Çınar gel buraya bakma ya.
Ben bakmıyorum. Ben bakmıyorum.
Gideceksin alacaksın. Ben karışmam abi. Alan alanındır. İt ol. Bence kamerayı kapat. Rahat alamazsın, rahat bulamazsın.
Bilmiyorum, bulurum.
Şöyle.
Bulurum, bulurum, bulurum.
Ay istediğin bir yere koyabilirsin. Ben bir şey demiyorum. Gel buraya. Görmeyeceğim.
Lan gel.
Bence kamerayı.
Oldu mu lan? Oldu mu lan? Oldu mu? Oldu mu?
Bence kapat kamerayı.
Hayır. On, onlar da görsün. Bana ne?
Bitti mi Duru? Tamam hadi.
Ama bak Özge yeniden yeniden masraf yapacak.
Hadi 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 bir gün bu yakalayacağım bunu.
Bir de bu.
Hadi hadi bunu yakalayacağım hadi.
Bir de küçük oda. Bir de küçük oda.
Hadi bu oğlum hadi.
Var.
Hadi bu oğlum.
Hadi bulalım hocam.
Hadi bu oğlum.
Hadi bulalım hocam.
Hadi bulalım hocam.
Hadi bulalım hocam. Hadi bulalım hocam.
Oha! Şuş aman amına koyayım ya. Oha!
Oha! Bravo! Kaç tane koy?
Direkt gördüğümde.
Kaç tane? Kaç tane?
O.
Ana!
Ne yapıyorsunuz lan?
Aa,
Dur deden gelsin ağzınıza sıçarım.
Orada yok canım. O nerede?
Ben hepsini buldum.
En çok kolay bir yerde. Ama biraz da zor.
O buldum.
Oha oha oha.
<laughs> Buldum. Buldum arkadaşlar.
Bakalım.
Buldum arkadaşlar. Buldum buldum buldum.
Aa, nerede abi?
Buldum oyuncak. Oyuncak paralar, oyuncak papalar.
Siz orada görmüyorsunuz. Ben şu an görüyorum.
Ne?
Çok belirtti.
De.
Ya oha, ben önce gördüm.
Allah.
Şu an hala belirtti, bak karşıya bak. Aa nerede?
Evet,
Görürüz zeka. İp, ipucunuzu kullanıyor musunuz?
Ben kullanıyorum, ben kullanıyorum.
Aa, al şunları bakayım.
Ya dur, önce ben o tarafı bakmamış mıydım? Önce ben gördüm.
Allah ben bilmiyorum. Evet, ipucu istiyor musunuz?
Dur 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 dur. Evet ben istiyorum.
Em, yataklarda falan.
Ben istiyorum. Ben istiyorum.
İkinizin de ipucu bitti.
O yorgan da olabilir. Hoppa hoppa hoppa. Önce tut tat tat. Nerede? Lan can onların ben baktım.
Ah. Bence bir kenara da bakın isterseniz.
Ya nereye kenara bakacağım? Oraya baktım ben.
Bakın işte buralarda bir yerlerde.
Buraya ipucu ver lan.
Şu köşelerde bir yerlerde.
Tamam. Bana söyledi.
Sana söyledim.
Ben de şöyle bakarım.
Bu köşelerde bir yerlerde. Bir lira koydum sadece oraya. Evet var. Bir sürü var şu an görünmüyor.
Hop hop ben buldum, ben buldum, ben buldum. Hepsi benimdir, hepsi benim.
Ana.
Onu da Çınar gördü. Al bakayım.
Yo önce ben gördüm hepsini.
Alamadın ama sen.
Ya ver be.
Al. Şimdi yat, e, yatak odasında bitti galiba.
Dur.
Evet bitti. Şimdi çıkış odaya.
Oha. Kamera bildiğin.
Hadi hadi gel. Aa evet orası var.
Kamera mı?
On bir bir ya. Zap.
Zap. Bir tane daha var burada.
Oha.
İpucu yok. Hiçbir şekilde.
Yok yok.
Aldım.
Evet bitti.
Neredesin? Bitti.
Çınar buldu sonuncuyu da.
Tamam.
Şimdi sayalım bakalım. Ver bakayım.
Aa! Ben sayıyorum.
Bir. O ya ben öyle sayayım. O onlar onlar.
Hayır yedi yedi sayacağız, yedi yedi.
Oğlum. Oğlum.
Hayır öyle değil.
Ee, hayır bir şey Talha abim dedi bir para yedi liramış.
Ha tamam.
Yedi.
yedi kere sekiz. yedi kere
Ben saklayacağım bir gün. Ben saklayacağım. Ben saklayacağım. Gece oldu ama ben saklayacağım.
yedi. Ya.
Sen beni İngilizce sanıyorsun.
Ha.
Ben bulurum.
On, yirmi,
on, yirmi, otuz, otuz, elli,
kırk,
Ben bulurum. Ben bulurum.
altmış, yetmiş, doksan,
Ben bulurum. Ben bulurum oğlum. Ben bir tane ben de buldum.
yüz yirmi. Ben kim? Dedem bize kızıyor çünkü. Ya dur ne yaptın?
Bak video çekiyordum ben.
Merhaba arkadaşlar.
Ya bir daha oynardık be.
Merhaba arkadaşlar. Videoda küfür etme. Ver bakayım ben tutayım sana göstereyim.
Hmm.
Videonun anlanması ne? He anlanmaz.
Sana ne?
Bak bir tane daha kamera var.
Ay.
Bir tane daha kamera var.
Dur git ya.
Ondan da çekim yapalım mı?
Oğlum şimdi bak alma alma bitti bitti oyun.
Çek.
Geliyor.
Bitti.
Bakın.
Gidiyor.
Evet şu an.
Geliyor.
Oradan orası gizli bir kanal değil mi?
Geliyor. Geliyor.
Sadece bana paylaşıyor.
Ben annemin telefonu alacağım.
Sadece bana paylaşabiliyor değil mi?
Ben annemin telefonu.
Değil mi? Sadece bana paylaşabiliyor. O yüzden gizli bir kanal olduğu için. Gelin bakayım. Yeni geldik biz değil mi?
Aynen öyle.
Sabah geldik.
Ben hala bir
Gel gel e, aslında haftaya gelecektik. Hadi bugün gelelim dedim.
gizli kamera kuralım bir yere.
Evet.
Görmesinler.
Sen koy ben tutayım.
Ay bunu dur, gizli bir kamera.
Oğlum on beş dakika ders var.
Hayır! Olamaz! Ders varmış.
Ne? Ne? Aa, ışık mı? Dın dın dın. O beni çekiyor. Bakın o beni çekiyor. Şimdi yukarı bakıyorsunuz. Neden? Neden? Söyleyelim. Söyleyelim. İlk önce iyi günde yani bunun şey mama kuyularım olur. Beni görüyorsunuz ya. İşte açık. Beni görebiliyorsunuz.
Lan Doruk!
Çünkü açık.
Sen şey, şey nereye koydun? Ay nasıl besleniri?
Çünkü beni görebiliyorsunuz. Çünkü ben şimdi
Lan.
bak görebiliyorlar şu anda beni.
Kapat.
Hadi video çakıllı tut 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 tut.
Kapattım.
Evet evet evet.
Hayır.
Bu kanalın ismi ne lan?
Yusuf Pro.
Yusuf Programı pişireyim ben.
Git git git.
Oha. Abi ya.
Git lan. Sıkarım vallahi git. Git. İstiyorum. Sen git. Sıkarım vallahi.
Kamerayı bana ver ya. Kamerayı, bu kamerayı bana ver bari Allah.
Ama bu gerçek çekiyor.
Bana ne? Uy. Benim de kameram çekiyor bir kere.
Eskiden böyle bir kamera. Bak ikimizi görebiliyorsun.
Uhu.
Kardeşiz bunu kardeş.
Allah.
Dur, dur versene kamerayı.
Al.
Hayır dur. Hop hop.
Hop hop. Hop be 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 be.
Ben ona bana bak.
Hop be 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 be. Ya Allah sizin belanızı versin. Şeyi bitirmişsiniz.
Neden?
Salatalığı. Allah.
Size fotoğraf çekeceğim şimdi. Ama kamera doluyor. Şurada. No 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 no. Oo. Aman aman. Ben yine de telefonla çektiğim daha. Şimdi bu uşak. Gizliyorum. Sadece şurasını görebilirsiniz. Öyle izliyorum. Yani burası üç gün sonra falan çekilmiş. Tavuk döner.
Basketbol.
Hadi görüşürüz.